Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şam tatlısı yapıyorum. Şambali olarak da biliniyor. Hemen malzemelerimi sayıp yapmaya başlayacağım. 2,5 su bardağı irmik, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, vanilya, 1 kaşık dolusu, çay kaşığı dolusu karbonat arkadaşlar, kabartma tozu değil karbonat. Ve ben çiğ badem aldım süslemek için. Siz de tuzsuz fıstık alabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlayalım. İçini yağladığımız borcamı içine hemen hamurumuzu koyalım. 180 derecede 40 dakika pişirelim. Tatlımızın şerbetini hazırlamak için 2,5 su bardağı şekeri tencereme aldım. 2,5 su bardağı da su ilave edelim. İyice karıştırdıktan sonra pişirelim ve kaynamaya başladıktan sonra bir dilim limon ekleyip 2-3 dakika kaynatalım. Kaynamaya başlayan şerbetimizin içerisine bir dilim limon ekledikten sonra 1-2 dakika kaynatıp altını kapatalım. Arkadaşlar şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.